Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosundan tekrar selamlar. Bugün arkadaşlar yeni haritayı size tanıtacağız. Ben ve kuzenim. Tabiri caizse. Kendi internetimi açayım arkadaşlar. Daha iyi sunum, daha iyi gösterebilirim. Arkadaşlar geldi kendi internetim. Şimdi arkadaşlar bu harita yeni şeyler geldi arkadaşlar. Yeni haritalar geldi. Biz şimdi yeni haritada beta'da oynayacağız değil mi Yusuf Ali?
Evet.
Arkadaşlar bu arada kuzenim yeni bir YouTube kanalı açacak. Sonra diğer videolarımızda onunla beraber çekeceğiz ve onun kanalına da video atacağız. Kanalın adını sonraki videolarımda sizlerle paylaşacağım. Bunları insin arkadaşlar, ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geldik tekrar. Şimdi haritamıza başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle şu haritanın tanıtımını size yapalım. Bu harita küçük bir haritadır. Sanhok'tan daha küçüktür arkadaşlar. Yani 3 kilometre çarpı 3 kilometredir. 15 dakikalık bir oyun serüveni vardır.
Power plant
My Arap kardeşim, ne haber? My Arap brothers.
Evet arkadaşlar, takımımızdakiler herhalde deli.
Takip et beni.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Brothers.
530 veya 560.
Biraz geveze çıktılar. Bir an videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Lan şelaleyi görüyor musun? Çıkın oğlum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritanın ne kadar mesafesinde, ne kadar kısa bir serüven mesafesindeyiz.
Üstümüzde iki kişi var.
Tabiri caizse çok iyiyiz.
Ben buraya iniyor. Ya abi bu ne, Malta Power gibi yer yap. Adam indi be.
Lan biz neredeyiz lan arkadaşlar, ben bu videoyu kesinlikle atacağım.
Adam indi de silah yok yine.
Arkaya döndüm ben.
Ölsem de ölmesem de çünkü bu video tanıtım videosu.
Buranın üstüne çıkılıyordur inşallah. Evet. Evet, geri gel, geri gel.
Be.
Silah daha yeni.
Adam önümde.
Ben bir arkadaşlar bu videoyu atacağım size.
Adam önümde. Nasıl geri
Hemen şey olsun diye.